Selam değerli arkadaşlar. Macit Değil. Selam değerli arkadaşlar. Bu videomuzda kamp ocaklarımızın tek kullanımlık kartuşlarınızı yeniden doldurmayı göstereceğim. Bunun için tüpten kartuşa ara aparat gerekmektedir şu şekilde. Burası tüpe göre değişiklik gösteriyor. Bunu satın alırken küçük başlıklı, büyük başlıklı diye belirtmeniz gerekiyor. Şimdi bizim tüpümüz Aygaz marka tüp. Söküyoruz tüpümüzü. Aparatımızı takıyoruz. Tüpümüzü taktık. Takarken buranın kapalı olmasına dikkat edelim, yoksa buradan gaz kaçar. Şimdi şöyle göstereyim. Normalde dolu bir kartuş aşağı yukarı 330 geliyor. Bizim 330'un üstüne çıkmamamız lazım. Bir miktar kullandığımız gazımıza bakıyoruz. Ben bunu daha önceden doldurup kullandım, test ettim. Bir sıkıntı olmadığını gördükten sonra video çekmeye karar verdim. 246. Bunu 330'a kadar doldurabiliriz. Doldurma işlemine geçelim. Şimdi doldururken tüpün baş aşağı durması gerekiyor. Vanamızı açıyoruz. Vanamız açık. Buramız kapalı. Baş aşağı geçtik. Hatta ben videoyu daha anlaşılır şekilde alayım. Geri alayım. Evet, böyle daha iyi. Tüpümüzü baş aşağı alıyoruz. Öncelikle kertiğini oturtturarak çok küçük bir çevirdiğimizde şu anda bağlı. Şimdi baş aşağı alıyoruz. Şuradan vanayı açıyorum. Gördüğünüz gibi dolmaya başladı. Burada bir ayrıntı var. Tek seferde dolmuyor. Havasını her seferinde çakmak gazını doldurduğum zaman havasını aldığımız gibi bunda da almamız gerekiyor. Şu anda yavaşladı. Kapatıyoruz.
Çıkartıyoruz. Tartıyoruz. 277 gram. Havasını alıyorum. Havasını aldım. Taktım. Açıyorum gene. Tamamen boşken 100 gram ağırlığında. Tam doluyken de orijinalinde 227 gram ağırlığında. Ben 230 basıyorum. 230 yarısını kullandım. 1 saat kadar çay kaynattım. 1 saatte yarısı bitti. Yani ortalama devamlı orta ayarda yandığı sürece bu ocak için 2 saat gidiyor diyebiliriz. Şu anda durma seviyesinde. Yeniden kapatıyoruz. Tartıyoruz. Tartılmış halini de gösteririm birazdan. 313 gram. Şimdi birazcık daha dolduracağım. Tekrar açıyorum. Bakalım. Çok da açmak istemiyorum. 330 harika. Şimdi şöyle göstereyim. 330. Bu ocak için ocağında bir saat boyunca yarısının yandığını gördük. Şimdiki gördüğünüz gibi isli bir alev çıkmıyor. Yani kullandığınız ekipmanları karartacak bir alev değil. Normal, gayet güzel bir alev.
Kıstığımız zaman da gayet güzel yanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken, bu genelde üstüne takılı kalmaması lazım. Boşalabiliyor bazen şurası az bir şey baskı yaptığı zaman. Uzun süre saklayacaksanız üstüne takmasanız daha iyi. Şimdi tüpten çıkarmaya gelelim. Bunun içi hala gaz dolu. Borunun içi arada kalan gaz var. Bunu kapatıyorum. Burayı açıyorum. Şurayı açacağım şimdi. Bakın. Sadece arada kalan gaz bu. Evet, bitti. Sonra geri kapatıyoruz bunu. Aparatımız bu şekilde. 2022'de ortalama 40 liraya satılıyor. Tane tane alırsanız tek tek. Toplu alırsanız da 35 liraya falan geliyor. Dörtte bir fiyatına. Komple tüpü taşımak yerine ve bu tüpü gittiğinizde piknik masanızın üstüne koyamıyorsunuz. Çok ağır olduğu için. Ama bu şekilde masanızı üstünde yemeğinizi pişirirken çok daha pratik oluyor. Kendi kartuşuyla çok pahalıya geliyor ama doldurursanız çok daha uygun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.